Abi para var mı abi? Abi. Ya zombilerden kurtarmam lazım köyleri. Çekilin köyler. Köyleri kurtarmam lazım. Oğlum sen bizim mahallemize mi geldin? Allah. Hepsi zombi oldular. Hani kaçla. Zengin yardım et. Zengin evinde yok ama nasıl bir dünya. Şöyle gidelim. Ya gece oldu, uyuyacak bir yerim de yok. Abi sizin içeride uyuyabilir miyim abi? Ya yatak yok burada da, ben yataksız uyuyamıyorum. Ben şu dışarıda uyuyayım. Sabah zombiler yanıyor zaten ama iskeletler yanmıyor galiba. Bir şey olmaz, merdiveni yapanım ben. Lan bir çık. Oh, havuz da varmış ama gece gece giyinmez. Şöyle yatağım kafamız ıslanmasın diye oraya şey koymuşlar, güneş geçmesin diye. Hala ayağımı yayıyor Allah'ım. Ay doğdu. Allah'ım sen çok şükür. Hemen şurada bir yüzelim. Bu ne alaka? Birazcık suda içelim. Bayağı da su içemiyorum. Şuraya düşen aa, yanıyorum zengin. Senin yapacağın şeyin bak direkt söndü. Çünkü üstümde Spiderman zırhı var. Yani hemen koş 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 koş. Koş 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 koş. Ben zengin olmadığım için, hiç param yok olduğu için şey oluyor. Enderman gelmiş. Enderman'in gözüne bakmayın. Ölüyor mu la? La ölüyorlar, çok yazık. Alta gelin değil mi? Ne la? Açayım bakayım. Kesin bana hazırlandı bu oyuna. Bakayım işlerine. Ne diyor? Bunu fakire hediye ettim mi? O ne lan? Bu boş. Bu boş. Bu boş. Aa, bu boş değil. Demek ki bunları vurmam lazım. Bu ne boş ya? Bu boş galiba. Yok. Bunları zaten bana hediye etmiş. Bu da boş değil. Bu boş değil. O elmas var ama almayacağım. Çünkü boyayacağım hepsini. Tamam, bunlar bu. Şimdi seçim yapmam lazım. Zaten şu bana hediye yine de onu bulayım. Tamam hadi içlerine baktığım için şey yapmam lazım. Şimdi şu ortasındaki beyaz şeyi bulmam lazım.
Öyle öyle almam lazım. Hakkımı yemeyeyim. Vurdum mu? Ah be, vuramamış. Tam da kenarısına gelmiş. Bu size gelmesin dostlar. Çünkü atamam ki. Kim vurdum mu? Vurmadım. Ha, şimdi vurdum mu? Şöyle atayım şunu da. Ha, vurmuşum da. Bu arada tam Minecraft videolarının gelmesini istiyorsanız çok sevinirim. Attım mı? Ya yine mi vuramadım oğlum, ben bot muyum lan? P U B G'den bot muyum lan? Tam bak tam çok şey yani şimdi vuruyorum ben. Bu size gelsin dostlar. Hmm, bekle lan. Bu size gelsin bak. Tamam lan, çok da ileriye gitmek. Yok bu değil, bu değil. Yorgunum, o yüzden atamıyorum. Gripim bir de. O yüzden atamıyorum. Attım. Lan yine mi vuramadım oğlum? Al lan, bu sefer attım. Al sen de al. Lan ne, zaten boş, ben niye vuruyorum? Şunu vurmadım, şunu vurayım. Şunu vurayım. Lan vuramadım. Şunu vuramadım ama şunu vurdum. Şunu vurdum. Şimdi galiba kısa geçmek istiyorum. Şunu da vurdum. Hepsini vurdum arkadaşlar. Evet. Ben şimdi alayım canım. Ben de mi artık zenginim? Hii. Ok bende kalsın mı acaba? Neyse yerine koyarım zaten, artık zengin olacağım. Elmasları da alayım. Canım ben şöyle. Allah. Koyma lan, al al. Sanki fakiriz ya. Bu boş değil. Bu arada boş geçmeyeceğim videoyu, çok biraz yani bayağı uzun oldu aslında ama biraz daha uzatalım diyorum. Aa, fakir eşyaları. Oğlum ben bunu görmemiştim lan. Şöyle elimize alalım da birazcık atarlı gözükelim. Hayırdır oğlum, bizim mahallemizden bu. Yanlış şey attım bir dakika.
Yani o kadar bir sakar mıyım, fakir miyim belli değil lan. Değil mi? Bu dünyadaki en korumalı zırhlı olabilir. Zengin oldum lan Mahmut. Kanalı benim. Artık ben de bir zenginim derken burada ne yazıyordu? Bunu fakire hediye etti. Hmm. Ev yapmak için geldim. Kapı mapı koymuş. Ben bari insan bir yatak da koyar. Odun da koymuş ısıtmak için. Ben bu odunlar bana neyi yeter? Neyse olsun. Hemen bu, bunu da evde yapalım arkadaşlar. Şimdi kır bunu. Allah'ım kürek nerede? Şimdi ben yürü git lan. Oğlum tek mi yedi lan? <laughs> Hemen şuraya evimizi yapalım. Ya da şu köye yapalım ya. Biz de zengin olduğumuzu gösterelim. Köyün yerini ben hiç unutmam. Ben çünkü fakirim. Anne abi ne yapsam la? Şöyle alalım bloklarımızı. Şöyle, şöyle. Zenginin yerine yapayım. Yanına. Alanın yanına. Beni de yanına. Da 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 da. Alanın yanına. Yanına. Çok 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 çok. Burada zaten çok toprağım var böyle kaç kaç kaç. Buranın altını başka bir şey var. Odunlarla yapacağım la. Neyle yapacağım la? Elmastan mı? Aynen elmastan yaptım şu an bak. Oğlum ev boka benzedi lan. Harbi bu arada. Tövbe tövbe. Şöyle sadece şuraları dolduruyoruz. Gençler. Ağzım kokuyor. Bakın ağzım kokuyor. Bir yardım edin bak. Burnum akıyor bak. Burnum tıkalı. Burnum yardım ediyor yani. Yani tamam yani. Bence bu kadar büyüklük yeter. Hatta çok mu büyük oldu lan? Hatta biraz küçülteyim. Bak Enderman yeniden geldi. Enderman bana bulaşma oğlum, ben çok tehlikeli adamım. Ha, bak tahta kılıcım var, senin var mı? Yok. Senin golden apple'ın var mı? Büyülü elmaymış lan, bir tane yiyelim. Oh. Ah.
Birazcık yer altına yapıyormuş gibi oldu ama bir şey olmaz. Alanın yanına, yanına, yanına. Evim süper oluyor. Yatağı ben sonra satın alayım. Büyülü elma verip. Zaten hiçbir yerde bulunmuyor büyülü elma. Alırım. Bir tane ev. Ya da zenginden para dilenir. Ya bu nasıl ev la? E doğru lan. Yeraltı evi değil mi? Birazcık unutabiliyorum. Şuradan giriş olsun. Başımı sığacağım bir ev var en azından. Şöyle yapayım canım. Mesaj mı geldi lan? Yuh. Nereden geldi o dıt sesi? Şarjım kaç geldi? Hemen saçımı yani. Acımızın ne saçımı yani. Allah zenginden yani razı olsun ya. Böyle bir şey yaptı ya. Bana bir krallık yaptı ya. Onları hediye etti ya. Kesin ona çarktan çıktı. Çünkü oraya niye koysun, gidip oraya, o sandığa koyar yani. Şöyle bir de şey yapacağım. Dışını birazcık korumalı yapacağım. Bir de şuralarına şey koyalım biz. Zengincim teşekkür edelim de. Gece oluyor. Ben nerede yatacağım? E, zengin ev var. <laughs> Zengin galiba gelmemiş ya. Yani param yok ya ama. İyi gelmiş hemen.
Ana ne oluyor la? Ay ben neredeyim la? Zenginliğin içi neredeyim lan? Lan ne zenginliğin içi? Ne cam koyayım. Ne gelmişken bari şuraya elmaslarımı da bir keskinlik. Üüüü. Verimlilik. Üüüü. Keskinlik. Ay. Keskinlik. Üüüü. Verimlilik. Üüüü. Tamam lan Mahmut. İsim koymaya gerek yok. Hani şimdi gelin lan. Sabah hata yapıyordunuz. Ne oldu lan? Adam alın. Zengin bunları öldürür zaten. Sıkıntı yok. Ben niye yapıyorum ki lan? Zengin öldürsün lan biraz da. Bakın şunlar çok kötü oldu. Alanın yanına, yanına, yanına. Ama çok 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 çok. Şöyle şey yapacağım, şu toprağı koyalım. Şöyle bir tane yatak yapacağım. Şurada yatarız. Şöyle. Kafama yastık ne koyayım? Ne var bende? Toprak var. Toprak işe yaramaz. Zenginin evinden bir şey almıştım. Giderken size göstermedim. Ama zengin inşallah görmez. Aa, mum da varmış lan oyunda. Ama ben mumu niye görmedim? Şurada bir yerde galiba. Oğlum bu mum mu lan? Lan en çubuğuymuş onun, ben de mum sandım ya. E bunu bu mum diye de kullanırız. Şimdi oğlum. Kim oldu onu? Ne oluyor lan? Bu neymiş? Şimdi kardeşim ben ne diyordum, kafama koyacak bir şey lazım bir tane. Ne vardı? Zenginin evinden bir şey almıştım ya. Zengin inşallah kızmaz. Evet. Kar şeyi almıştım. Koyalım. Ama biraz daha büyük olsun, ne olmaz. Bana yetmez.
Tamam, böyle yatarım ben. Işıklandırma sıkıntı olmaz zaten, şu taraftan geliyor. Lavdan geliyor. Işık almaya gerek yok ama kapı bende var mıydı lan? Allah razı olsun, kapı koymuşlar. Zengin sen adamın dibisin oğlum. Sana para vereceğim. Bir tane toprak. Ama bana elmas da vermiş lan. Elmas aslında bir şeyler alabilirim. Gitti. Hmm, neyse arkadaşlar. Hemen şöyle çıkalım. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bugünlük böyle olsun yani. Yani P U B G videosu gelecek bu arada. Kendinize iyi bakın gençler. Bu arada videoda bak söylüyorum söylüyorum hala atmamışsanız videolara like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada ev, yaptığım evle bak şu evi yeni yaptım. Şurayı yeni yaptım ama şurası. <laughs> Bir dakika şurayı düzenleyeyim ben arkadaşlar. Yani hala evi kırmış biri. Kim kırdı lan bunu? Cam da bu kırık lan. Oğlum işiniz gücünüz benden almak ha. <laughs> Birazcık pahalıya patlayacak ha. Neyse abi. Ben şuradan. Bana bir tane şey versene. Altın almış. Neyse sonra alırım. Ben hala videoyu niye kapattım? Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Evet, şunları da yakalım oğlum. Bende sınırsız var lan. Yanıyor değil mi lan? Tut tut tut. Bakın şimdi taramayı nasıl bağlıyorum. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, yetmiş beş kuruş, sıfır. Envanterim hala boşalmadı. Ne çok şey varmış zengin abi, ne verdim be. Neyse arkadaşlar, görüşürüz ya. Ne boş yaptım ya. Son kez bir yanalım şöyle değil mi arkadaşlar? Neyse ya, videomuz